Ah. Ah. Kim o? Ah. Ne? Şirinlediğin yere dikkat et Sakar. Affedersin tabi ben, ben görmedim. Dikkat et! Ah. Şirin meyvesi toplama makinesi mi mahvediyordun? Ah. Ama usta tembel ah. uyuyordu ve... Ah. Uyumak mı? Sen dolaşırken kim uyuyabilir ki? Ah. Ama ben... Ah. Merhaba Obor! sana bir hediyem var. Ah bana mı şakacı? Bu bir sürpriz. <laughs> Merhaba gözlükle. Şirin baba bundan hiç hoşlanmayacak şakacı Şirin. Ben Şirin babanın yardımcısıyım be Şirin baba der ki... Çok komik, çok komik. Şirin babaya söyleyeceğim. <laughs> Sen ne yaptığını sanıyorsun Sakar Şirin? Şey ben at şey yani. Boş ver. Benim Şirin babayla önemli bir görüşmem var. Aa, ama şey gözlüklü ben a, a aslında. Ben, ben buna inanamıyorum. Ben... Ay! Sakar şirinlerden nefret ederim. A, a ama somurtkan ben bunu a, şey, şey boş ver. Ne kadar zavallıyım artık beni kimse sevmiyor. Oh. <laughs> Yarım şirin yapmış kömür ekleyelim. Üç şirin de ile yaprağı sanırım oldu. <gülüyor> <gülüyor> Sardım, nihayet şirin gübreyi şirinledim. Çiçek gücü artık ben de. Hey, eğer sihirbaz olsaydım bütün şirinler beni severdi. Evet, işte bu. Şirin baba gibi olacağım. Evet bakalım, şirin baba kömür kullandı ve de şirini kaset. Şimdi biraz ısıtalım. Hey, bir hata yapmış olmalıyım. Elbette büyük şirin yıllardır büyü yapıyor. Aa evet bence tecrübem eksik. Oho uhuh, şirin baba neredesin? Oh, ah, ah, ay buradasın şirin baba. Ay ne oldu sakar? Aa yardımcı olmak istiyorum şirin baba. Şiire karşı büyük bir yeteneğim var. Aa, özür dilerim sakar. Benim yardımcım gözlüklü ve yetiyor da artıyor bile. Aa peki şirin baba. Ama ben yapmak istiyorum. Aa, evet, şimdi baba hala ormanda ve büyük kitabına göz atmanın tam sırası. Atarım. Evet, başka bir yol denemeliyim. Aa, şimdi baba evde yok. İşte gidiyorum. Aa! Hemen büyük kitabını bulmalıyım. Hemen. Sakar! Aa, merhaba Şirin baba, nasılsın? Sen burada ne şirinliyorsun? Ay şey, ben yani şey, ben evini temizlemeye gelmiştim Şirin baba. Boş duranlardan nefret ederim. Al şunu, süpür. Koşanlardan nefret ederim. Gel Azman, gölden biraz su alalım. Balçık yeterince kalınlaşmıştır. Ay! Bu kitabı asla köye gelişini diyemeyeceğim. Gargamel! <laughs> Dur Azman! Ben mutluluk kokusu aldım. Küçük mavi bir mutluluk. Bu şirin kokusu. Bir sayfa hiç yoktan daha iyidir. Hmm. Büyük kitabım orada ne arıyor? Hmm. o iğrenç mahlukların kokusunu aldığından emindim. Azman! ...bir tanesi kitabımı yırtmış. <laughs> Ama o büyüyü denediğinde... ...büyük bir sürprizle karşılaşacak. <laughs> A, e, bakalım. Bir dal ısırgan otu... E, ...bir şirin kireç... ...çürümüş yumurta... ...iyice karıştır ve kızık ateşte şirinle... <laughs> A, acaba neden bir şey olmadı? <laughs> Hıh! Açılın buradan! Ha? Şirin baba, imdat Şirin baba, Şirin baba! Sakar ne oldu? Ah e, Büyük kitabından bir iksir tarifi şirinledim ve bu hale geldi Hangi büyük kitabı? Şey, Gargamelin. Gargamelin mi? Oraya gitmeyi yasaklamıştım. Seni eski haline döndürmeliyiz, yürü. Ay. Aa, acaba işe yarayabilecek başka bir iksirin yok mu Şirin baba? Hadi bir de bunu dene. <laughs> Ay başka bir şey şirinlemeliyiz. Ah sakar işe yaramadı. Hiçbir iksirim işe yaramadı. Ah yani sen şirinliğine kadar böyle bir kalacağım ben tanrım? Ay ay hayır hayır. Ben şirini bulacağım eve git. Ben seni ararım. Ben de oynayabilir miyim? E, canavarlardan nefret ederim. Ya canavar e, bu Kaçın! Kaçın! kaçın. kaçın. <laughs> ulu kimse benimle oyun oynamıyor. Eski halime dönmek için Şirin babayı bekleyemem. Bunu kendim yapmalıyım. Sakar'a gidip daha Panşin'i bulamadığımı söylemek zorundayım. Sevgili Şirin baba, beni zaten sevmezlerdi ve şimdi yeşile dönüşünce hiç sevmiyorlar. Panşirin için Gargamel'e gidiyorum. Sevgiler Sakar. Çabuk! Çabuk! Sa ha, Demek o iğrenç büyük hırsızı sendin ha? <laughs> ne kadar çirkinsin. <laughs> Azman dışarı, dışarı, dışarı. O şirin senin değil, o bana ait. At. O şirini rahat bırak Gargamel, yoksa pişman olursun. Aa, şirinler, şirinler. Bu sefer elimden asla kaçamazsınız, asla bir tutam kauçuk, bir şirin tutkal, birazcık açık da alçı. şirinle? Oh, sizi yakalayacağım hem de hepinizi. Şimdi. Oh, tabi sabit. <laughs> İran şirinler sizi yani ben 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 don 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 Başardık. <gülüyor> Gargamel ayvayı yedi. Gargamelden nefret ediyorum sağ Şirinler. Şimdi Sakar'ı normale dönüştürecek büyüğü bulalım. Aha işte burada. Hmm, bütün malzemeler burada ama yalnızca 3 adet kedi kuyruğu kılı eksik. Şirinler bana üç tane kedi kuyruğu kılı getirecek gönüllüler arıyorum. Azmanın kuyruğunda gönüllü mü? O, yani biz mi? Şey, yani... Bir dakika bütün bunlar benim suçum. O yüzden ben gideceğim. Dur Sakar. Hepimiz sana yardım edeceğiz. Öyle değil mi? Evet, Sakin, E, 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 e Tabii, e biz dost değil miyiz? Evet. <laughs> de Dikkatli olun. Biz de pançerini yapmaya başlayalım artık. Azman buralarda bir yerde olmalı. Evet, işte onu bulmanın tek bir yolu var. Hu hu, Azman. Ah gel, pis pis. <laughs> <laughs> evet, şimdi kılları alabiliriz. İşte kedi kılları şirin baba. Aa, aferin Saka. Çabuk koş şirin baba. Gargamel çözülmeye başladı. Bu tutkalı hemen kırmam lazım. İşte bitti. Umarım işe yarar. bu tutkaldan kurtulmalıyım! Ah, eh, ah. Nerede o iğrenç küçük mavi yaratıklar? Nerede? Ah, şimdi yakaladım. Azman? <gülüyor> <gülüyor> haksızlık bu, haksızlık. Ben büyük ve güçlüyüm. Onlarsa mini minnacık. ve <laughs> <Ben> asla kazanamıyorum. <laughs>